Bu arada geçmiş olsun kardeşim. Duyduğuma göre Afra ucuz atlatmış. İyi olmasına sevindim.
Hakikaten ya.
Eyvallah, biraz öyle oldu.
Annesi de bir ceza almadan kurtulduysa konu kapandı demek oluyor o zaman, değil mi?
Yani alkollü araç kullandığı için tabii ki bir ceza aldı ama kızına çarptığı için almadı. Çünkü kasti bir durum yok ortada.
Çarptığı kişinin zaten Afra olduğunu görünce kafayı yemiş ya, öyle dedin. Hapse girmiş kadar olmuştur bence.
Yani.
Hı, Ömer de geldi.
Selam gençler.
Selam.
Aleykümselam. Kuzicim hayırlı olsun. Yine olumsuz bir iş görüşme olmuş ama çıkmadık candan ümit kesilmez. Hiç sıkıntı değil.
Evet öyle bir şey oldu ama sıkıntı yok. Yeni iş buldum.
Ömer daha 2 dakika önce telefonda konuştuk. Hangi yere iş buldun?
Ahmet Bey beni şurada yakaladı da kulüpteki işe geri dönmemi istiyormuş.
Harbi mi lan? Oğlum Allah aşkına evet dedim de ya. Bak orada sensiz sıkıntıdan patlayacağım. Öldüm bittim, sensiz vakit geçmiyor kardeşim. Bir dön de bir neşemiz yerine gelsin ya.
Vallahi çok bayılmasam da evet dedim. Yani şu an iş seçecek bir durumum olmadığı için kasmadım yani.
En sonunda gurur klasmanını bırakıp insan ayarlarına geri döndün. Güzel, güzel.
Demek yeniden iş arkadaşıyız ha?
Aynen.
Güzel.
Acaba üçünüze ortak olup dördüncü olup acaba ben de mi oraya girsem?
Yok yok yok, sen çalışma, senin incilerin dökülür.
Ha, sanki gören de saçını süpürge ediyor 7/24.
Tatlım, benim bir iş başlığım var bir kere. Adı bebek bakıcılığı. Her gece Umutcan'a bebek bakıcılığı yapıyorum ben.
Ne zor işmiş ya gerçekten.
Zor.
Vallahi ben şahidim. Gece ne zaman yazsam cevap veriyor benim sevgilim. Saat 3, 5. Hiç fark etmiyor için.
Oğlum vallahi merakımdan soruyorum. 3'te 5'te sen benim kardeşime niye yazıyorsun?
Abi oldu ha bu da iyice. Ne oldu lan? Bizi mi döveceksin? Ha? Bizi mi döveceksin oğlum?
Oğlum ben
Bizi de mi yumruklayacağım?
Sen geldin be. Ben atlayacağım. Şimdi de mi yumruklayacağım? Dur saçma bir yere gideceğim oğlum. Ne dur? Gel buraya. Gel. Ha.
Ömer?
Asiye?
<laughs> Bakışmalar.
Yok kızım ya, öyle boş bakış işte.
Yalnız Ömer Bey, bir boş bakışınızla da kızın böyle elini ayağını birbirine dolandırdıysanız.
Yani Ömer Bey dolusu da herhalde şuracıkta bayıltırdı Ömer Bey.
Ya saçmalamayın ya. Tamam Sarp'la ayrıldılar da aramızda bir şey olacak diye bir şey yok. Değil mi?
He he tabii anlat. Ah anlat gel.
Sen kimin tarafındasın?
Sen kimsin? Sen kimsin? Lan yürü git.
Tuttum
Göstereceğim gel. Gel.
Çocuklar, Cumhuriyet dönemi halk şiiri örnekleriyle bir ödev hazırlamanızı istemiştim. Umarım hepiniz hazırlamışsınızdır.
Aybike, ben ödev yapmadım. Sen ciddisin. Vallahi iş güç derken unutmuşum ha.
Ne oluyor? Şişt, ne oluyor?
Ödevini yapmamış, unutmuş.
E kızım söyleseydim ben yapardım senin yerine.
Hocam ödevimizi vermesek ne olur?
Sıfır alırsınız. E tabii bu da ortalamanızı olumsuz etkiler. Niye sordun Oğulcan? Yoksa yapmadın mı ödevini?
Yok, şaşırtacağım, ben yaptım.
Vallahi hocam o gidi ödevini yaptığına göre başımıza taş yağacak yani, tetikte olalım.
Yasmin'cim, arkadaşlarından ödevleri toplayabilir misin rica etsem?
Tabii hocam, toplarım ben.
Sevgilim. Bir şey mi var, ne oldu?
Ödevimi yapmayı unuttum ya.
Al benimkini ver, ben sıfır alsam da olur.
Olmaz.
Ya teneffüste benim notlarıma bakarsın, 2 dakikada halledersin.
Aynen öyle yaparız, sonra çaktırmadan bu diğer ödevlerin arasına sıkıştırırız.
Planlarını duydun herhalde.
Hı hı. Duydum.
Düşmanından puan toplamanın tam sırası. Yakın dur, yardım et, güven kazan. Sonra saf dışı bırak. Taktiğimiz devrede.
Hı hı.
Topladın mı hepsini Yasmin'cim, bitti mi?
Evet hocam.
Alayım.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ödevleri ne zaman okuyacaksınız hocam?
Yarına kadar bitmiş olur Berk'ciğim. İyi günler çocuklar.
Bak burada mutlaka bir şeyler vardır.
Ya ben bunları nasıl yazacağım? Yazsam bile kağıtların arasına nasıl koyacağız Aybike? Yaparız yaparız bir şekilde. Sen hemen bir yaz da ilk önce hadi.
Yaz sen yaz.
Ay Süsen'e de teşekkür etmedim ya. O olmasa teneffüse yetiştiremezdim ödevi.
Evet, işe yaramış gerçekten.
Süsen demişken sizin güncel durumunuz ne?
Pardon da siz derken biz diye bir şey yok Asiyeciğim.
Nasıl yok? Kandırma beni.
Kandırmayayım da ne yapayım Asiye? Yalan mı söyleyeyim? Ortada bir şey yok. Ne diyeyim sana şimdi?
Ya tamam da sen bir barışalım desen kız koşa koşa barışacak seninle yani biliyoruz bunu.
Ya sen niye durduk yere bu konuyu açıyorsun şimdi? Bak ne güzel unutmuşum, keyfim yerinde. Niye hatırlatıyorsun ki?
İşte bence unutmadın. Ben tanıyorum seni. Ayrıca dün okul girişine nasıl baktığını gördüm yani. Hem Sarp'la da ayrıldılar. Gerçi bence Süsen hiç Sarp'a aşık değildi ama.
Ya tamam, tamam bu konuyu konuşmayalım. Sinirlendiriyor bu konu beni. Kız sen de ne meraklıymışsın bizi Süsen'le barıştırmaya.
Yo. Ben senin mutlu olmanı istiyorum sadece.
Ben mutluyum fıstığım böyle. Sen hiç dert etme beni.
Ne yapsam ya? Sizin ikinizi bir odaya falan mı kapatsam acaba?
Oldu, teşekkürler. Haydi geç kalmayalım.
Tolga, o zaman ben şimdi odama çıkıyorum. Koliler hazır olunca bana haber verebilir misin?
Tabii hocam siz nasıl isterseniz ben de o iş.
Tamamdır. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Al.
Yok sen al.
Vallahi almam al.
Yok ilk sen şey yaptın al.
İyi peki.
Sevgilim. Ne oldu? Ne izliyorsun böyle keyifli keyifli? Tek manzaranın sen olduğundan habersiz.
De Ömer'e bakıyordum ya. Ömer bu kızla gerçekten çok mutlu ve onların aralarını mı yapsam diyorum. Çünkü Ömer'i mutlu görmek istiyorum. Bunların da arası yumuşadı ha, değil mi? Eh.
Konuşmuyorlar mı hiç?
Yani mecbur kalmadıkça hayır. O zaman mecbur bırakalım. Nasıl yapacağız onu?
Sanırım benim aklıma bir fikir geldi. Hırsız polis hikayesinden kalan bu kelepçeler bizim işimizi çözer.
Güzel fikirmiş. Kim takacak? Yani düşünceli bir kardeş olarak ben herhalde. Ömer. Süsen. Bir gelsenize. Gel. Ya ben bir şey buldum ama bu şimdi kırık mı, çalışıyor mu, çalışmıyor mu pek anlayamadım. O yüzden üstünüzde bir denemem gerekiyor. Bileklerinizi uzatır mısınız?
Al fıstığım.
Dur. E tamam. Çalışıyormuş bu güzel. O zaman ben bunu gönül rahatlığıyla kolye koyabilirim. Bir yere koyarız.
O ne demekmiş şimdi?
Bayağı anahtarı bulunca işte koyarız bir ara. Birazcık yan yana kalırsınız, ne olacak?
Asiyeciğim açsana canım hadi. Ne yapıyorsun? Sen bize tuzak mı kurdun?
Yani ister tuzak da ister başka bir şey de bence süper oldu.
Ya Asiye saçmalama, açar mısın şunu?
Duyamıyorum.
Gel kız buraya.
Acıyor.
Asiye.
Asiyeciğim bir tane.